Öncelikle herkese merhabalar. Aksaray çekimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Türker Bey yanımızda. Türker Bey merhabalar. Sizleri çok kısa tanıyabilir miyiz?
İsmim Türker Altın. Uzun yıllardır bu işle meşgulüm. Hizmet sektöründe çalışıyorum. Hizmet sektörü deyince sadece apartman yönetimi veya temizlik olarak değil, turizm mezunuyum. Turizm de bir hizmet sektörüdür. Uzun zamandır bu işte çalışıyorum, devam etmekteyim. Uzun yıllardır da kendi iş yerimi açmak istedim. Bize böyle bir kısmet oldu. İmkanlarımız el verdi. Açtık dükkanımızı. Şimdilik sıkıntımız yok. İşlerimiz yolunda gidiyor çok şükür. Apartman, daire temizliği gibi vesaire işlerimiz geliyor çok şükür.
Şöyle diyelim, burada ne gibi hizmetler sunuyorsunuz müşterilerinize?
Müşterilerimize şöyle hizmetler sunuyoruz. Öncelikle apartman temizliği, daire temizliği, ofis, büro, fabrika gibi, okul gibi temizlik hizmeti vermekteyiz. Aynı zamanda bina yönetimi, site yönetimi, çim biçme, park bahçe işleri, bu tarz işleri de yapmaktayız. Bu şekilde çalışıyoruz.
Peki izleyenler size nasıl ulaşabilirler?
İzleyenler bize şöyle ulaşabilirler. Adliyenin ilerisindeyiz biz. Taşpazar Mahallesi. Adliyenin ilerisinde Trabzon Ekmeğin yanındayız. 861. Sokak. Aynı zamanda telefon numarası ile de ulaşabilirler. Telefon numaramız 543 742 0909. Bu numarayla bize ulaşabilirler. Facebook'ta Türker Altın olarak arama yapabilirler. Aynı zamanda Gold Temizlik olarak da arama yapabilirler. Mail adresimiz goldtemizlik68@hotmail.com. Bu şekilde ulaşabilirler. Tabii reklamlarımız, broşürlerimiz zaten sürekli her daim dağıtılmakta şu anda. Bu şekilde de ulaşabilirler bize.
Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yani hizmet, şöyle söyleyeyim, hizmet sektörü gerçekten çok farklı bir sektör. Uzun yıllardır bu işi yapıyorum. Turizmin içinden geliyorum. Turizmde en çok dikkat ettiğimiz şeyler yabancı misafirlerin mesela memnuniyeti. Hepsi, her şey, her hizmet sektöründe olduğu gibi öncelik memnuniyet. Biz de elimizden geldiği kadar müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Yaptık bu zamana kadar. İnşallah bundan sonra da bu şekilde devam edeceğiz.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Programımıza renk kattınız.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet efendim, sizler de kaliteli bir hizmet almak istiyorsanız hepinizi